Şunu da aç abi.
Burada bir şey var. Bir köpeğe getir istersen.
Yok, tekrar köpeği getirmeyeceğim. Parçalar.
Evet.
Dur. Dur Mira dur. Dur. Görünüm itibariyle met.
Met.
Metamfetamine benziyor görünüm itibariyle. Var mı başka parça? Orada kağıt içerisinde de bir şeyler var. Peçete. Ne var onda?
Bunda da var. Yine dökülüyor bu yalnız. Yırtılmış biraz. Bu da metamfetamin iki parça halinde dökülmüş bunun içine biraz da hatta.
Tamam. Onu da içine koyalım. O şekilde alalım. Onu da koyalım.
Eldivenli bir arkadaş.
Şurada araç, bir dakika. Araç plakasını da alalım.
Hayır. Dur. Sür. Gel buraya. Sür.
İlçemiz girişinde uygulama noktasında usule uygun şekilde durdurulmuş. Araç içerisinde bulunan iki şahıstan ayrı ayrı esrar ve metamfetamin olduğu değerlendirilen iki parça ele geçirilmiş. Şahıslarla yapılan şifahi görüşmeler sırasında çelişkili beyanlarda bulunmaları üzerine yine narkotik madde arama köpeğinin de eşliğinde yapılan arama esnasında aracın kaput bölümünde kapalı alanda bulunan bölmenin içerisinde şeffaf poşet içerisinde sarılmış metamfetamin maddesi olduğu değerlendirilen madde ele geçirilmiş. Günün nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatıyla bahse konu maddelere el konulmuş.